Merhabalar, bugün sizlerle Yunanistan'da Gezilecek Yerler serisine devam edeceğiz. Bugünkü durağımız Rodos Adası'nda bulunan Rodos Kalesi. Hadi başlayalım. Rodos Kalesi, Yunanistan'ın Rodos Adası'nda yer alan tarihi bir yapıdır. 14. yüzyılda inşa edilen kale, Aziz John Şövalyeleri tarafından inşa edilmiştir ve Orta Çağ'ın en iyi korunmuş kalelerinden biri olarak kabul edilir. Kalenin yapımına 1349 yılında başlanmış ve inşaatı yıllar boyunca devam etmiştir. Rodos Kalesi, stratejik konumu nedeniyle Akdeniz'deki deniz ticaret yollarını kontrol etmek amacıyla yapılmıştır. Şövalyeler, kale sayesinde adayı Osmanlı İmparatorluğu ve diğer düşman güçlere karşı savunmuşlardır. Kalenin en önemli bölümlerinden biri Büyük Üstad Sarayı'dır. Saray, şövalyelerin lideri olan Büyük Üstad'ın ikametgahı olarak kullanılmıştır. Günümüzde müze olarak kullanılan bu saray zengin dekorasyonu ve mozaikleriyle ünlüdür. Rodos Kalesi'nin surları oldukça sağlam ve kalındır. Bu surlar düşman saldırılarına karşı koymak amacıyla yüksek ve kalın duvarlarla inşa edilmiştir. Surların üzerinde birçok kule ve burç bulunmaktadır. Bu kuleler savunma amacıyla stratejik noktalara yerleştirilmiştir. Kale içindeki sokaklar dar ve taş döşelidir. Orta Çağ atmosferini koruyan bu sokaklar ziyaretçilere tarihi bir yolculuk sunar. Kaledeki binalar ise Gotik ve Rönesans mimarisinin izlerini taşımaktadır. Rodos Kalesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun 1522'de adayı ele geçirmesiyle birlikte Osmanlı kontrolüne geçmiştir. Osmanlılar kaleyi güçlendirmiş ve bazı bölümlerini yeniden inşa etmişlerdir. Kale bu dönemde de askeri bir üs olarak kullanılmaya devam etmiştir. Rodos Kalesi 1912 yılında İtalyanlar tarafından ele geçirilmiş ve 1948 yılında Yunanistan'a geri verilmiştir. Günümüzde UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan kale, turistlerin yoğun ilgi gösterdiği bir tarihi mekan olarak dikkat çekmektedir. Kale, çeşitli festivallere ve etkinliklere de ev sahipliği yapmaktadır. Özellikle yaz aylarında düzenlenen konserler ve sergiler, kalenin tarihi atmosferinde unutulmaz anlar yaşatmaktadır. Kale içinde yer alan Arkeoloji Müzesi, ziyaretçilere Rodos'un zengin tarihini ve kültürel mirasını tanıtır. Müze, antik dönemden Orta Çağ'a kadar uzanan birçok eseri sergilemektedir. Rodos Kalesi, tarih meraklıları ve gezginler için vazgeçilmez bir durak olmasının yanı sıra mimarisi ve tarihi dokusuyla da büyüleyicidir. Kaleyi gezerken geçmişin izlerini her adımda hissetmek mümkündür. Kalenin avluları, taş döşeli yolları ve ihtişamlı yapıları ziyaretçileri adeta zaman yolculuğuna çıkarır. Her köşesinde farklı bir hikaye barındıran bu kale, Rodos'un tarihi ve kültürel zenginliğini gözler önüne serer. Rodos Kalesi, sadece bir savunma yapısı olmanın ötesinde adanın sosyal ve kültürel hayatında da önemli bir rol oynamıştır. Kalenin içinde yer alan meydanlar ve toplanma alanları geçmişte çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapmıştır. Günümüzde de kalede düzenlenen etkinlikler ve festivaller Rodos'un kültürel yaşamını canlı tutmaktadır.
Bu etkinlikler ziyaretçilere hem eğlenceli hem de öğretici deneyimler sunar. Rodos Kalesi aynı zamanda doğa ile iç içe bir yapıya sahiptir. Kaleyi çevreleyen bahçeler ve yeşil alanlar ziyaretçilere huzurlu bir atmosfer sunar. Bu alanlarda yapılan yürüyüşler tarihi dokuyu keşfederken dinlenme imkanı da sağlar. Sonuç olarak Rodos Kalesi tarihi ve mimarisiyle sadece Yunanistan'ın değil, dünyanın da önemli kültürel miraslarından biridir. Her yıl binlerce turisti ağırlayan bu eşsiz yapı ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunar. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videodan haberdar olmak için abone olmayı unutma. Yorumlarda merak ettiğin yerleri yaz ve videoyu beğen. Bir sonraki video senin için olsun.